Arkadaşlar merhaba. Piyanomda kaliteli bir kaydı nasıl yapıyorum onu anlatmaya çalışacağım. Yani dijital ses ile inline record denen, yani piyanonun kendi içinde yaptığı kaydı görüntüyle nasıl birleştirip YouTube'a koyuyorum, ses kalitesini nasıl ayarlıyorum, onu anlatmaya çalışacağım. Piyanom bir Yamaha. Açıyorum. Modelini gösteriyorum. CLP 645 görünüyor mu bilmiyorum. Ve açıyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Ha, pardon. Açılmadı. Açıldı. Grand Piano'dayım. Bir tane ses alayım. Evet. Ama ben kulaklıkla çalmayı tercih ediyorum birçok insan gibi. O yüzden kulaklığımı takıyorum ve ses gelmiyor. Bana geliyor ama size gelmiyor. Şimdi ben kayda başlarken size şöyle bir şey göstereyim. Öncelikle bir tane USB port gerekiyor ve bir USB device gerekiyor, pardon. Yani 645 böyle bir kolaylık sağlıyor. Eğer bu sizde yoksa muhtemelen iki giriş vardır veya başka türlü girişler. Onları bilgisayarla bağlayıp bilgisayara kaydetmenin bazı yöntemleri var. YouTube'da bununla ilgili videolar var. Bir tanesinin daha önceki piyanomda faydalanmıştım. O kırmızı olanla, Nord'la. O videoyu size göstermeye çalışacağım. Linkini bulursam paylaşmaya çalışacağım. Şimdi bunu takıyorum. Bunu göremeyeceksiniz siz çünkü karanlık, orayı çekemiyorum tam. Ama bir tane USB girişi var. Bir yere sokabiliyorum onu. Yerleştirdim. Buradan ses geliyor ama siz duymuyorsunuz. Şimdi şu si minörü, şu sesi size kaydetmeye çalışacağım. Geliyorum. Grand Piano sesindeyim. Şurada record var. Görüyorsunuz. Record eğer bir kere basar bırakırsam Şöyle bir ekran çıkacak. Ben bunu istemiyorum. O yüzden Exit'e basıp çıkıyorum. Record'a daha uzun basıyorum. Ta ki ekran değişene kadar değişti. Böyle bir üçlü menü çıkıyor. Burada dikkat edin. Üçüncüsü New Audio USB. Oraya geliyorum. Şu aşağı tuşuyla. Ve sağ tuşa basıyorum ki bana şu ekranı hazır tutsun. Diyor ki yani hazırım. Standby'de bekliyorum. Tuşa dokunduğum an kayıt başlayacak. Burada çok önemli bir noktaya geliyoruz. Kayıt başlarken videonun sonunda bu baştan beri konuştuğum hani şu kısmı, videonun piyanoyu tanıtma kısmını bu şu anki sesle birleştirerek size göstermeye çalışacağım. Yani şunu söylemek istiyorum. Piyano kendi içinde kayda başladığı anda şu an kayıt yaptığım elimdeki iPhone'uma bir fiziksel ses vermek istiyorum. Piyanodan gelen bir ses olsun bu. Kaydın başladığına yönelik. Şuna dokunduğum an kayıt başlayacak ya, makine otomatik kaydedecek. Buradaki sesi cihaza da almak istiyorum, iPhone'a. Çünkü bu bir histogram verecek. Bu histogramı görüntüyle birleştireceğim. Daha sonra anlayacaksınız. O yüzden şuraya hızlıca basıyorum. Hatta abartı bir şekilde. Bu ses kaydedildi. 3 tane çıkış göreceğiz. Peki şimdi bir şeyler çalayım. Si minör çalıyorum. Fa diyez majörle de kapatıyorum. Şimdi bilgisayara geçelim. iPhone'u kapatıyorum. Özür dilerim. Kayıt gördüğünüz gibi 32 saniye sürmüş. Record'a basıyorum. Burada bir proses var. Görüyorsunuz. Save diyor. Ok gösteriyor. Sağ oka basıyorum. Save diyor ve numarayı 13 ile bitiyor. Dikkat edin. 13 ile bitiyor. İstersem dinlerim de dinlemiyorum. Ve aşağıdan USB'yi çıkartıyorum. 13 ile biten dosyamız bunun içinde. Şimdi bilgisayardan devam edeceğim. Arkadaşlar bilgisayara geçtim şimdi. Kayda buradan devam ediyorum. Size hızlıca şunu da göstereyim. Bu kaydı Ashampoo Snap 2018'de yapıyorum. Bu da bir süreçti. Ücretsiz, 2018 sürümünü ücretsiz yapmışlar. Sınırlama da yok. Çok hızlı notlarımdan gösterecek olursam bilgisayarımın çözünürlüğünü 1280'e 720 yapıyorum. Sonra şunu büyüteyim. Windows'un işte şu işaretten şu Ashampoo ikonunu buluyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Video kaydete tıklıyorsunuz. Sonra şöyle bir pencere çıkıyor size. İsterseniz dikdörtgen ya da ben tam ekran yapıyorum şu an. Sonra başlata tıklıyorsunuz. Bu da dikkat etmeniz gereken mikrofonun bağlı olması. Mikrofonun tanımlaması da başka bir şey. Hani uzatmayayım çok. Başlatı tıklıyorsunuz. Sonra size şöyle bir pencere çıkıyor. Buradaki trik fare imlecini değiştirebilirsiniz. Göstermenizi tavsiye ederim. Burayı tıklarsanız bir sürü imleç var. Benimki şu an yuvarlak mavi görünüyor olsa gerek. En uygun bunu buldum. Şunlara tıklarsanız ekstra şeyler, bunlar ücretli, sizi başka bir sayfaya yönlendirecek. İhtiyacınız da yok zaten. Video kontrollerini gizleye tıklıyorum. Bu panel minimize oluyor. Aksi takdirde tam ekranı seçtiğim için her şey görünür. Bu da görünür. Rahatsız edici. Şurada 10 dakika kayıt yapıyor gibi görünse de bu yanıltmasın sizi. Bu sınırsız. Önce 10 dakikaymış. Burayı 60 da yaparsınız, 70 de 50 de yazarsınız. Yazmasanız da geçiyor galiba. Ben yazmıştım 60 dakika diye. Burayı da kapatayım. Hepsi bu. Minimize ettiğinizde işte başla ve bitir şeylerini şuradan görüyorsunuz. Şuradan tıkladığınızda Ashampoo ikonunda böyle başla, durdur falan çıkıyor. Buradan kontrol edersiniz. Devam ediyoruz bizim dosyaya. Evet, File Explorer açalım. Bilgisayarımda şu an ne görünüyor? Şuraya ses kaydını koymuştum. Flash. Şu da iPhone'um. Ses kaydına şöyle yapayım. Bunu şu tarafa alayım. Bir tane daha açayım. Onu da bu tarafa alayım. Videolarıma gidip buradan bir tane klasör açıyorum. Ses kaydı videosu. Sonra geleyim ses, bu bizim flash, başta gösterdiğim flash disk. User Files diye bir klasörü kendiliğinden açıyor Yamaha. Tıklıyoruz. İçinde daha önce kayıtlarım da var. Buradan 13 numarayı hatırlarsanız söylemiştim. 13'ü buraya atıyorum. Bunu bitirdim. Sonra iPhone'uma gidiyorum.
iPhone'umda en sonki kaydım. Çözünürlüğü küçülttüğüm için böyle, evet. İşte 500 megabaytlık, aslında az da değil. Bunu buraya atıyorum. Bu süreçleri bakın şuradan durdurabiliyorum. Duraklat. Evet, o da bitti. Videom ve bu var. Şurayı kapatalım artık. Bunlar üzerinde çalışacağım. İhtiyacımız olan bir program var. Onu sizde, bende yüklü şu an. Audacity. Audacity. Hızlıca internete gidelim. Buradan Audacity dersek gördüğünüz gibi, pardon, Windows var. Windows'tan download edebiliyorsunuz. Buraya hiç girmiyorum şu anda. Evet. Ses dosyamı önce bir deneyeyim. Açıyorum. Bu ses size az gelecek çünkü ben mikrofondan kayıt yapıyorum. Hoparlörden geliyor ama size gelmiyor olabilir. Şu an Si minörü dinliyorum. Yani şu kadarcık bir kayıt. Kapatıyorum bunu. Audacity'yi açıyorum veya şuradan Audacity'yi açıyorum. Audacity bize neden lazım? Çünkü Yamaha'nın kendi yaptığı kayıt yeterince güçlü değil. Desibeli güçlü değil. Ya da volume demiyoruz da buna desibel deniyor fizik dilinde. Desibeli güçlü değil. Audacity bana desibeli artırmamı sağlıyor. İkinci özellik Audacity için, eğer Yamaha'nız ya da işte USB ile kayıt yapma imkanınız yoksa diğer size videosunu bulacağımı hani söylemiştim. Onunla kayıt yapıyorsanız bilgisayara sesi Audacity aracılığıyla atıyorsunuz. O başka bir proses. Ben sesin var olduğunu varsayıyorum. File diyorum, open diyorum ve buradaki benim videolarıma gidiyorum. Ses kaydı videosu ve 13 numaralı hani dosyamı buraya atıyorum. Default, bunları geçin, kopya yap diyor. Tamam, yapsın. Size böyle ses histogramını ve bir sürü fonksiyonları veriyor. Hepsine ihtiyacımız yok. Hatta bizim bir tane şeye ihtiyacımız var. Burada dikkat çeken şey nedir? Bakın şu 3 tane ilk başta sertçe başlamıştım ya kayıt yaparken, piyanoya ilk dokunmalarım bunlar. Bu bana şu çıkışları verdi. Ya da pikleri verdi. Pik noktaları. Sonra şuralarda konuşmuşum. Burada da çalmaya başlamışım. İşte şu si minör, şu fa diyez majör. Bu da si minörle bitirmişim. Şimdi dinliyorum. Bu ses size yine pek gelmeyecek.
Tekrar alırsak şuradan bu 3 tane şiddetli bir ses geliyor, gidiyor ve sonra buradan devam ediyor. Bu ses elimde hazır var. Audacity olmadan da kullanabilirdim ama neyini beğenmiyorum? Desibelini. Artıracağım desibelini. Şöyle artırıyorum. Çok basit. Şuradaki left right'a dokunmuyorsunuz. Bakın artırıyorum. Şöyle getirdim. Tekrar çalsın. Bakın desibel 12, 13 ve çok rahatsız. Şunlara ihtiyacınız yok. Bakın kaç? 36, 37 hiç. Ben mesela aslında 7-8 yapıyorum. Ama en son Chopin'i yüklediğimde E minör o Opus 28 var ya en son kaydım. Onu 13 ile yapmıştım galiba. 13 hatta fazla bile. Bazen 17, duruma göre cızırtılar başlıyor çok artırırsanız. Gelin bunu Chopin'de yaptığım gibi 13'te bırakalım. 13 yaptım. Hadi 14 yapıyorum. Ve export diyorum. Tekrar kontrol edelim. 10, 10, hadi 15 kalsın. Export. Export as, export as, şuraya bir tıklayalım. Export audio diyelim. Sanırım bunu evet şey yapacaktım. Şunu seçiyorum. Microsoft 32 biti seçiyorum. Aynı yerdeyim. İsmini de değiştireyim. Ses kaydı olsun. WAV uzantılı save diyorum. Bunu default kabul ediyorum. Save ettim. Bunu da kapatıyorum. Hayır diyorum. İşim bitti. Buraya niye gelmedi bu? Neyse, bir hata yaptık. Tekrar yapalım. Çok hızlı. Audacity, File, Open. Bunu açıyorum. OK. Hızlıca tekrar 15 yapıyorum. Export. Export audio. Ha, yanlış yere klasöre atmışız. Ses kaydını atalım. Ses kaydı diyelim. Save diyelim. OK. Kapatalım. İstemiyoruz. Bitti. O kadar Audacity ile işimiz. Ses kaydım gelmiş. Açıyorum. Bu size daha çok geliyor olabilir bu ses. Çünkü desibeli 15. Bu nötr. Şu orijinal kayıt.
Az. Ama bu daha fazla. Güzel. Kapatıyorum. Şimdi ikinci program ihtiyacımız olan Windows kullanıyorsak default olarak geliyor. Movie Maker. Movie yazıyorum. Start'tan bakın çıktı Movie Maker. Eğer yoksa bunu yüklemeniz gerekir ama var olduğunu sanıyorum. Movie Maker'ı açıyorum. Ve asıl şey burada dönüyor. Movie Maker'a şu videomu sürükleyip bırakayım. Ve bu biraz zaman alıyor. Gördüğünüz gibi burada videoyu duraklatıyorum. Daha bakın küçücük bir oynama var. Duraklatıyorum. Evet, yükleme tamamlandı. Gördüğünüz gibi solda ön izleme ve burada da uzunca bir şey. Şunu %100 yapın. Dikkat ederseniz küçültün. Bakın burada bir şey dikkat etmenizi istiyorum. Histogramlar var. Görüyor musunuz? Bu inişli çıkışlı bir sürü şey var. Bunlardan bir tanesini yakalamaya çalışacağız. Anlatacağım. O yakalamaya çalıştığımız için bakın büyüttükçe artıyor ya. O yüzden %100 yapıyorum. Şuraya gelin önce. Edit. Özür dilerim. Neredeydi o? View'deydi pardon. View'de Waveforms. Bunun tıklı olması lazım. Default olarak tıklı. Bakın tıklayınca şeyler gidiyor geliyor. Histogramlar. Tıklıyorum. Sonra Edit'e geliyorum. Edit'te video volume'ünü minimum yapacağım. Yapmadan kısa bir dinlesek. Ben konuşuyor olacağım.
Yamaha. Açıyorum.
Bu ses geliyor mu size bilmiyorum ama
Gösteriyorum.
işte benim konuşmam, iPhone'un kaydı bu. Durdurayım. Ben bu sesi istemiyorum. Çünkü bu sesi yok edeceğim. Üstüne piyanodan gelen az önce Audacity'de edit ettiğim sesi ekleyeceğim. O yüzden Edit'te videonun sesini minimize ediyorum. 0. Evet. Artık benim sesim gelmiyor. Sadece görüntü var. Bir şeyler yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Şimdi ben ya bu videoyu takip ederek ya da histogramları takip ederek şöyle o 3 tane bastığım yeri bulmaya çalışacağım. Oraya nerede basmış olabilirim? Biraz daha ileri alalım. Onu takmışım. Az kalmış. Bayağı da uzun çekmişiz.
O 3 tanesini yakalamaya çalışacağız. Ha. Burada bir yerde. Evet. Şunlar. 1, 2, 3. 2, 3. Çok güzel. Şu 3 tanesi. Şimdi bunu çok aradık. Diyeceksiniz ki bu kadar arayacak mıyız? Aslında hayır. Ben burada konuştuğum için bu kadar hani inişli çıkışlı bunlar hep benim sesimden oluyor. Yoksa siz sessiz kulaklığı takıp kayıt yaparken video kaydedicinin düğmesine basacaksınız. Sonra şu 3 benim gösterdiğim hareketi yapacaksınız. Videoyu buraya yüklediğinizde muhtemelen başta böyle 3 tane sırıtacak. Sonra bir boşluk olacak. Çünkü konuşmuyorsunuz ki kayıt yaparken. Tuşların küçük küçük sesleri gelecek. O da fazla bir şey yapmaz yani. Ben şiddetli vurmam dahi bakın şu kadarcık şişirmiş burayı. Ama konuşmalarım şurada daha fazla şişirmiş. Peki bunu burada bırakıyorum. 4.07'deymiş. 4.07. Şimdi önemli bir şey yapacağım. Volümü tekrar kontrol edelim. 0. Sonra Home'a geliyorum. Home'da Record Narration'ın yanındaki oku tıklıyorum. Add Sound diyorum. Add Sound. Record Narration değil ya da Add Music de değil. Add Sound. Tıklıyorum. E minörü geçelim. Ses kaydına. Ses kaydı. Bu Audacity'den çıkan, yani istediğim kalitedeki ses. Hatta görüyorsunuz size'da değişmiş. Yani bir proses olmuş. Bir kalite artmış. Üzerinde oynanmış. Open diyorum. Ve 3 tane bakın şeyi buraya getirdi. Ve hatta öyle bir getirdi ki bu bingo oldu. Üst üste geldi bakın. Bu bununla örtüşüyor, bu bununla örtüşüyor, bu da bununla örtüşüyor. Ve şurada da şeylere başlamışız. Şuradan itibaren dinleyelim bunu. Buraya getirdim. Bakın. Gördünüz mü? Bu ses geliyor mu size? Bakın şimdi çalacak. Büyütüm hatta. Bu ses artık Audacity ile güçlendirilmiş ses. Ben bu kadar kısmını kesip mesela YouTube'a koymak istiyorum.
Ha, şöyle yapayım. Durduruyorum. Hiç videoyu da uzatmamak için. Elim yaklaşsın. Ha, şuradan. Buradan geliyorum. Set start point diyorum. Set start point. Buna bastığım an önceki her şey trimlenecek. Ama pardon, bunu yanlış yerde yaptım. Geri aldım. Yaptığım az önceki şeyi geri aldım. Neden? Çünkü benim şurada yapmam gerekiyor onu. Set start point. Evet, set start. Az önceki hata şu. Videoya tıklayarak yapacaksınız. Ses kaydına tıklayarak değil. Az önce ses kaydını kestim video yerine. Şimdi videonun baş kısımları trimlendi. Sonra bir de sonuna geleyim. Çalmışım. Şuraya gelelim. Bitirmişim. Elimi de çekmişim. Tınlamış. Sustain pedal devam ediyor. Şurada da keseyim. Buraya geliyorum. Bakın. Buna değil. Buna tıklıyorum. Buraya getireyim. Sağ tıkladım videonun üzerindeyken set end point diyorum ve bu kadarcık oluyor. Tekrar şimdi çalalım. Ürünümüz bu. Bunu dışarı verelim. Ne yapıyoruz onun içinde? Şuraya geliyoruz. Save movie. Save movie diyoruz. Burada farklı seçenekler koymuş. Apple iPhone kullanıyorum ben bazen. Hadi recommended for this project diyelim. Ses kaydı videosunu seçelim. Default bırakalım bunu. İşte bir şey bir şey bir şey. My movie değil de ses kaydı video on. Video. Videosu. Save. Bu da biraz zaman alacak. Ama o hızlı oldu bu. Çünkü kısa bir şey. Ama yine videoyu biraz durdurayım burada. Zaten uzadı. Evet, bitti. Open folder diyelim. Bakın, ses kaydı videom burada. Artık bu videoyu YouTube'a koyabilirim veya istediğim birine gönderebilirim. Her neyse, gayet kaliteli. Tıklayalım. Görüyor musunuz? Artık şeydeki ses. Şunu da kapatayım. Evet. Bunu bu videonun sonunda sanırım size bir parça olarak göstermeye çalışacağım. Kayıtta çok iyi değilim. Bu parçayı ya ayrı bir video olarak yüklerim ya da bu videonun sonuna eklemeye çalışacağım.
Arkadaşlar, dipnot niteliğinde küçük bir şey göstermem gerekiyor. Bu şart. Bu sesi eklemiştik. Ses tam olarak da bu 3 tane pikin altına cuk diye oturdu. Aslında bu tamamen bir tesadüftü. Demek istediğim, bunu tutarak istediğimiz gibi adjust edebiliriz. Mesela şu an ileri gittik. Beriye geldi. Bu biraz şuradan tutmayın. Bu biraz kafanız karışabilir orada. Biraz sola çekmem lazım. Mesela şimdi oldu. Bunu da eklemek istedim. Şimdi son ürünümüzü bu videonun sonuna ekleyip nasıl bir hani YouTube'a yüklenir haliyle görmeniz için onu ekleyeceğim. Bu kadar, umarım yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.